Onlar, Timuçin'in dört köpeğidir. Alınları bakırdan yapılmıştır. Çeneleri makas, dilleri delip geçen tığ gibidir. Kafaları demirden, kırbaç gibi kullandıkları kılıçları vardır. Savaş günü geldiğinde düşman etini yalayıp yutarlar. Dikkatli olun. Onlar artık zincirlerinden boşandılar ve neşeyle salyalarını akıtıyorlar. Bu dört köpek Cebe, Kubilay, Çelme ve Subutay'dır. Cengiz Han'ın sağ kolu olarak Subutay, cesur ve güçlü strateji uzmanı ve generaldi. Ünlü Moğol liderlerinin imparatorluklarını genişletmesinde yardımcı olmada güvenilir bir tercihti. Moğollara küçük yaşta katılmasına rağmen Subutay'ın inanılmaz yetenekleri Cengiz Han'ın savaş köpeklerinden biri olmasını sağladı. Bahadır lakabıyla da bilinen Subutay hem ünlü Moğol hükümdarı Cengiz Han hem de onun varisi ve oğlu Ögedey Han'a hizmet etmiştir. Moğol İmparatorluğu'nun en ürkütücü generallerinden biri olan Subutay, Asya ve Avrupa'da çetin geçen sayısız sefere gönderilmiştir. Subutay'ın 1160 ile 1170'li yılları arasında doğduğuna inanılır. Kaynakları da genellikle 1176 yılında doğduğu söyleniyor. Bu general Moğol kabilesi olarak kabul edilmeyen Uriankai adında bir kabileye mensuptu. Bu insanlar ormanda yaşar ve Moğolların aksine binicilikle değil de kürek ticareti ve demircilikle uğraşırlardı. Subutay'ın bir demircinin oğlu olduğu ve bir kaynakta da babasının isminin Haban olduğu söylenilir. Bir demirci olarak Subutay'ın babası silahlar ve pişirme kapları gibi kırık metal nesneleri onararak Moğollara hizmet etmiş olabilirdi. Belki de genç Subutay Moğollarla bu şekilde tanışmıştı. Subutay, Cengiz Han'ın ordusuna gençken katılmıştı. Bir kaynağa göre Moğol ordusuna katıldığında sadece 14 yaşındaydı ve savaşa katılmayacak kadar küçük olduğu için hanın kapı görevlisi olarak atandı. Bu pozisyonu sayesinde Moğolların savaş sanatını öğrenmeye başlayan Subutay'ın binicilikte hiç tecrübesi yoktu. Ormanda yaşayan biri olarak bu yetenekten yoksun olduğu için ata binmeyi yanına görevlendirdiği Moğol subayından öğrendi. Bu subay aynı zamanda yay kullanmayı ve daha sonra da ikisini birlikte kullanmayı da öğretti. Moğol ordusunu hafife alınmayacak bir ordu haline getiren şey işte bu at ve yay birlikte kullanabilmeydi.
Subutay, Moğol ordusuna en alt basamaktan başlayıp en üstlere kadar çıktı ve Cengiz Han'ın beyin takımının bir parçası oldu. Bu durum çoğu kez Moğol liderlerinin insanları liyakatlerine göre atandığının kanıtı olarak gösterilir. Çünkü Moğol olmayan sıradan bir vatandaş Subutay onun ordusunda yükselebilmiştir. Askeri bir komutan olarak Subutay büyük ihtimalle batıya yaptığı seferleriyle tanınır. Bu seferlerde Subutay aralarında Rusların, Lehlerin ve Macarların da bulunduğu düşmanlara karşı Moğol ordusunu komuta etmiştir. Çok yönlü bir general ve strateji uzmanı olduğu herkese gösterdi. Genellikle en büyük zaferi olan atfedilen Mohi Savaşı buna örnek olarak verilebilir. Bu savaş 1241 Nisan'ında Batuhan ve Subutay önderliğinde Moğollarla Macar Kralı Bela komutasındaki Macarları karşı karşıya getirmiştir. Savaşta Sajo Nehri'nin karşı tarafına konuşlanan Macar askerlerinin kullandığı arbaletlerin yoğun ateşi altında kalan Moğollar normalden çok daha fazla ağır yara aldı. Daha fazla kayıp vermemek için normalde kuşatma zamanında kullanılan bir teknik olan askerlerle taşlara karşılık vermeye başladı. Aynı zamanda Moğollar Macarların yanında dolaşıp arkasına geçerek onların gafil avlamasına yardımcı olacak bir köprü geçici olarak nehrin aşağısına inşa edildi. Subutay'ın komutasında Moğol ordusu Doğu ve Orta Avrupa'nın büyük bir kısmını tahrip etti. 1241 yılının sonlarında Subutay, Kutsal Roma İmparatorluğu'nu işgal etmeyi planlarken Ögeday vefat etti ve Moğol güçleri yeni büyük hanı seçmek için eve döndü. Ögeday ölmeseydi Moğolların saldırıları karşısında hiçbir Avrupa ordusu duramayacağı söylenmiştir. Yeni han Ögeday'ın oğlu Köyük seçildi ve 1246 yılında Subutay, Çinli Song Hanedanlığı'na karşı yönetilen sefere komutan olarak atandı. Subutay o zamanlar 70 yaşındaydı ve bu o dönemde bir askeri kumandan için oldukça ileri bir yaştı. Sefer 1247 yılına kadar sürdü. Bu seferden sonra Subutay Moğolistan'a döndü ve 1248'de vefat etti. Lakabı Bahadır'ın dışında Subutay, Cengiz Han'ın dört savaş köpeklerinden biri olarak bilinir. Diğeri Çelme, Cebe ve Kubilay'dı.